Ee, cenaze yıkayan ne yapar?
Guslededer.
Gusletsin. Taşıyan ne yapsın? Abdest alsın diyor. Gelen hadis-i şerif nedir? Budur. Maalesef şu yaşamış olduğumuz toplumda bu da ciddi manada ne yapılmış? İhmal edilmiş noktalardan bir tanesi. Kardeşlerinden birinin çocuğu vefat etmişti. Abi bir kefenle de cenaze namazını kıldırdı. Dedim siz şeyde hastanede kefenletin getirin dedim. Şeye geldik mezarlığa. Arabadan alın gelin dedim. Hiçbir yerde su akmıyor. O suyun bir kıtlık zamanı vardı ya. Te mezarlığın baş tarafında bir çeşme var. Ondan sonra koyun bakayım şuraya dedim, koydum. Hadi gidin bakayım bir abdest alın gelin. Baktılar abi dediler. Hadis-i şerifte ne diyor? Yıkayan gusletsin. Tabutu taşıyan abdest alsın. Bu da nedir? Sünnet olan meselelerden bir tanesidir. Maalesef bu toplumda bu da ne yapılmıyor? Hem bilinmiyor hem de e, yapılmıyor.